Hazırlamış olduğum sohbetlerin içerisinden sadece bir tanesini Makalat Hacı Bektaş Veli Hazretlerinden bir bölümden azıcık bahsedeceğim. Sohbetimizden alakalı olduğu için o da işi bitirir inşallah. Hacı Bektaş Veli Hazretleri bir gün diyor namazını kıldı. İyi dinle. Namazı kıldı. Virtlerini okudu. Allah Allah. Sarı İsmail'i halifesinin yanına çağırdı. Ona şu vasiyeti bildirdi. Kamil bir mürşidin müritten beklentisi bu vasiyettir zaten. Çok azdır. İyi anlarsan işi anlamış olursun. Anlamazsan çok daha dolaşırsın. Ey İsmail'im, halifesine sesleniyor. Sen en değerli halifemsin. Ben ahirete göçeceğim. Bugün Perşembe. Vakit tamam oldu. Ben öldükten sonra kapıyı kapat. Kendin de dışarı çık. Hiç kimseyi içeri sokma. Bekle. Karşıki dağdan boz bir at üzerinde yüzü peçeli bir zat gelecek. O zat geldiğinde selam verir, sadece selamını al. Hiç konuşma. Onunla beraber odama girin. O zat beni yıkar. Sen de suyunu tutarsın, yardımcı olursun ona. Beni yıkadıktan sonra o zat beni defneder. Allah'ını seversen bak. Onu iyi ağırla, beni defneder. Defnettikten sonra seninle helalleşir, gider. Sakın ha onunla konuşma, ona da bir şey sorma dedi. Hacı Bektaş Veli Hazretleri halifesine soruyor. Müride sormuyor. Vekile sormuyor. Çavuşa, onbaşıya sormuyor. Vasiyetini bak halifesine söylüyor. İyi dikkat edin. Öbürküler demek ki zaten anlayamaz bu işi. Ve ondan sonra dedi ki yerime filan oğlu filan geçsin. Süresi 50 yıldır. Benden sonra 50 sene dedi o şeyhlik yapar. O dedi ahirete gittiği zaman onun bir oğlu olacak. Adını Mürsel koysun. Mürsel büyüdüğü zaman yerine de kendine ona halife tayin etsin dedi. 40 yılda o hizmet eder. <coughs> 90 seneyi bulur. Bu dünya böyledir dedi. Gelen gider, gelen gider. Senin vazifen sofra yay. Ortaya sofra koy. Ümmeti Muhammed'i yedir, içir, giydir. Hoş tut. Cenab-ı Allah sofrasını yaymış, bütün kainat yiyor. Eğer Allah'ın tarafında olduğunu göstermek istiyorsan sen de sofranı aç. Baba, Bismillah. Aç sofranı yedir. Kur sofranı. Nasibi olan gelir. Himmet et. Hizmet et. Benden kispe giyen her mürit Benden ders almış olan, kisve giymiş olan her mürit Allah'tan misafir istesin, konuk istesin. Ola ki gelen o konuğun hatırına, misafirin hatırına ona hürmet, hizmet ederse Allah onu affeder. Ne demiştik? Dergaha geleni irşad etmeye kalkmayın, hizmet edin demiştik. Bak Hacı Bektaş-ı Veli Hazretleri de diyor, hürmet edin, hizmet edin. Sakın ha! Dervişlerime söyle, iblis gibi kendisini görmesinler. İblis kendini gördü de cennetten kovuldu. Haset etmesinler birbirleri arasında. Sen bana böyle yapmıştın, ben sana böyle yapacağım, ananı ağlatacağım, görürsün sen gününü falan demesinler. Ululanmasınlar. Ne oldum delisi olmasınlar, kendini bir şey zannetmesinler. Kimsenin yatan itini bile kaldırmasınlar. Yoldan geçiyorsun, bırak kimseye zarar vermeyi, onun iti bile yolda yatıyorsa onu bile rahatsız etmesinler. Eğer benim müridimse vasiyetim bu sana diyor bak. Bizim yolumuz budur güzel kardeşim. Bir sürü soruya cevap verdim, verdim, verdim. Hülasa olarak toplayıp aynı şeyi söylüyorum dikkat edersen. Bu Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinde de böyle. Hacı Murad-ı Veli Hazretlerinde de böyle. Şaban-ı Veli Hazretlerinde de böyle. Hacı Bayram Veli Hazretlerinde de böyle. Ki bu dört büyük veli Seyyid Ahmed-i Yesevi Hazretlerinin yetiştirip de Anadolu'ya saldığı büyük velilerdir. Abdülhalik Gucduvani'yi salmadı Anadolu'ya. Onu Horasan'a gönderdi. Sen dedi Muhammed Bahaüddin'i yetiştireceksin. Kalplere nakkaş olacak olan Nakşibendi olan zatı yetiştireceksin. Herkesin yeri hariç. O Alaaddin'i yetiştirir. Alaaddin Yakup'u yetiştirir. Mazhar Canı Canan'ı yetiştirir. Muhammed Emkeneki'yi yetiştirir. Muhammed Bakabillahi'yi yetiştirir. Silsile ayrıdır. Gelir gelir ta Halide İmam Rabbani Hazretlerine kadar. İmam Rabbani Hazretleri 4000 halife kaldırır. Onun oğlu Şeyh Masum çıkar, 8000 halife çıkartır. Çünkü dinsizliğin tam yayıldığı zaman 1000. senenin dolduğu senedir ki biz 2000. seneye girdik. İkinci milenyumu yaşadınız. Milenyum senelerinde yaptığım 15 sene önceki sohbetleri dinlersen belki gözün biraz daha açılır. Sonra iş Bağdadi'ye kadar gelir. Koca Bağdadi ahkam kesmesine rağmen Abdullah Dehlevi'nin kapısında helaları yıkar. Dervişlere su taşır. Bu yol böyle gider. Ağalıkla, paşalıkla bağdaş kurup millete fetva vermekten olmaz. Onun erleri bu tarikatı sırtlanır. Anadolu'ya girer, Balkanlara çıkar. Ta Hakkari Hazretleri sokmuştur içeri. Türkiye'ye.
Hasılı kimsenin yatan itini kaldırmasın. Sen de himmet dilersen, eğer sen de benden hakikaten hala himmet istiyorsan cömertlikte bulun. Pintilik yapma. Kendi nefsini düşünüp durma. Kendi yaşadığından güzel sofilerini yaşat ki yarın Allah'ın huzuruna çıktığın zaman soru sorulmasın. Cennetin en büyük bahçemdir. Benim bahçem cennet bahçesidir. En büyük bölümünde sohbet dervişler kalır. Benim bahçeye bile inecek kadar yerim yoktur doğru dürüst. Sizin kaldığınız yerlere bakın, yaylalar gibi. Benim kaldığım yukarıda bakın 2 metre 2 metre yerdir. Cömertlik öyle lafta olmaz. Ben bir kişi yerim ama 1000 kişi yediririm. Ben bir kişi giyerim, 1000 kişi giydiririm. Benim yolumdan gelecek olan benim gibi olmak mecburiyetinde. Ben büyüklerimden böyle görüyorum. Benden bunu istiyorlar. Sonra ben ahirete göçünce 1000 koyun ile 100 sığır kurban kes. Gelen herkesi doyur. 7. ve 40. güne helva kardır. Yani unutulmasın, aşkla, muhabbetle dikkat etsinler. Erin harcı harcamakla bitmez. Eğer ersen Allah yolunda harcamakla bitmez. Korkma. Eksilmez. Müritler, mühipleri çağır. Onları öğütle. Arkamdan kimse ağlamasın. Baba halifem gerçek bir erdir. Ona söyle Karasu'ya varıp orada yani Balıkesir'i yurt edinsin. Onun için Balıkesir tarafında çok hizmet etmişlerdir. Hizmette ederler. Sonra nasihatlarını bitirdi. Devam ediyor daha da. Daha fazla ileri gitmeyeceğim. Bir müddet sonra nefesini verdi. Nefesini verince Sarı İsmail kalktı, şeyhinin çenesini bağladı. Üstünü örtüsünü örttü. Ağlıya ağlıya şaşkın şaşkın. Ya ben bu kadar sene halifelik yaptım. Bu makamlara ulaştım. Daha bir şey anlamamışım, bilmiyorum diye ağlarken kapının önüne çıktı. Başını kaldırdı. Baktı ki karşı tepeden hakikaten şeyhinin söylediği gibi bozat üzerinde yeşil perdeli birisi geliyor. Koşa koşa geldi. Kapının önünde hemen atını tuttu. Atından indi. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Bu kadar. Suyunu hazırladı. O mübarek zat Hacı Bektaş Veli'yi yıkadı. Halifesi su döktü. Kefenledi. Aldı ondan sonra götürdü. Kabrine koydu. Namazını kıldı. Bütün alem herkesin gözünün önünde.
Her iş bittikten sonra herkesin huzurunda atına bindi, yürüdü. Bu mübarek zat gitti. Sarı İsmail halifesi dayanamadı. Nasıl olur dedi ya. Hemen o da atı atladığı gibi peşinden koştu, yetişti ona, tuttu dizginini. Allah aşkına, Resulullah aşkına ne olur yüzünü görüp namazını kıldırdığın erin aşkına, yani Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Yalvarıyor şimdi ona. Kimsen kendini bana bildir diye yalvardı. Kendini yerlere attı. Allah'ın Resulü'nün aşkına söylemedik bir şey bırakmadı. Yeşil peçeli boz atlı durdu. Atından indi, peçesini açtı. Sarı İsmail bir baktı ki boz atın üzerindeki o perdeli zat Hacı Bektaş Veli Hazretleri. Renkten renge girdi, dondu. Ey erenler şahı, sultanım, ağlıyor, sesi titriyor, kendinden geçmiş şaşkınlık içinde. 33 yıl sana hizmet ettim, senin has halifen oldum yanında. Seni nasıl bilemedim? Bağışla beni. Ağlıyor. Nasıl bilemedim ben seni? Koca Sultan İsmail'i tuttu, gözyaşlarını sildi. Dedi ki İsmail'im, er odur ki ölmeden öle öle. Entemutu kalbi entemutu diyor ya, ölmeden evvel ölümü tadınız. Kendi cenazesini kendisi yuya. Var sen de buna çabala. Bütün dervişlik de bu, şeyhlik de bu, müritlik de bu oğlum dedi. Peçesini örttü, yürüdü gitti dedi. İşte dervişlik budur güzel kardeşim. Gerisi felsefeden başka, laf ebeliğinden başka, şeytana hizmet etmekten başka hiçbir şey değildir.